Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu kermesindeyiz. Efendim Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nun çok güzel kermesine bugün tanıklık ediyoruz. Okul müdürü Sayın Yunus Yüksel yanı başımızda. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Efendim bu işi organizasyonunu çok muhteşem yapıyorsunuz. Daha önce de bir kermesinize tanıklık etmiştik. Neler söylersiniz bu güzel günle ilgili?
Elhamdülillah, yani güzel oluyor. Bu güzel gün kermesler hayır amaçlı olan şeyler. Biz yılda iki kermes yapıyoruz. Bir Kasım'da, bir Nisan'da. Bu sene Ramazan ayı olması hasebiyle biraz erken yaptık. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Burada ihtiyaç sahibi çocuklarımızın ve okulumuzun ihtiyaçları için kullanılmak üzere bir kermes planladık yani.
Efendim Yunus Yüksel hocam sosyal yapısı da yani okul idareciliğinin dışında çok güçlü olan, özellikle sosyal projelere de çok ev sahipliği yapan bir idareci. Buradaki okulun özellikle ekonomik durumu, imkanları az olan öğrencilere çok ciddi katma değer sağlıyor. Ortalama ne kadar bir gelir elde ediyorsunuz? Tahmini bir gelir elde etmeniz var mı? Ve bunların dağıtımını nasıl yapıyorsunuz?
25-30 bin lira civarında gelir bekliyoruz. Biraz önce de dediğim gibi hem ihtiyaç sahibi çocuklarımızın harçlık olarak kullanabileceği bir şekilde değerlendiriyoruz. Hem de okulumuzun diğer ihtiyaçları için, eğitim öğretim ihtiyaçları için kullanıyoruz. Bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Ama tabii bu sosyal projeler dediniz, gerçekten var. Bunun yanında Medeniyet ve Değerler Kulübümüzle birlikte Ramazan ayı geliyor. İhtiyaç sahibi ailelerimiz için de Gönül Köprüsü projesi kapsamında Ramazan kolilerimiz var.
Çok güzel.
Şu an geliyor. Kampanyayı başlattık. Bazen alışveriş çeki olarak marketlerde kullanılabilecek. Bu şekilde velilerimizden ve çevremizden yardım geliyor. Bunları da yine tasfiye ediyoruz, dağıtıyoruz.
Peki velilere mi, yani burada bildiğiniz ailelere mi Ramazan kolisi dağıtıyorsunuz?
Yani biz şu an daha çok kendi öğrenci velilerimiz üzerine değerlendiriyoruz.
Öğrenci.
Tabii ki ulusal bazen çalışmalar yapıyoruz veya uluslararası yardım oluyor ama onlar projesi belli şekilde yapıldığı zaman oluyor. Bu şu an ana hedef İhtiyaç sahibi velilerimiz.
Kaç aile var efendim? Ortalama kaç aile hedefliyorsunuz?
Yani şu an zaten harçlık olarak destek verdiğimiz 60 civarında, 60-70 aralığı öğrencimiz var. Bunlar önceliğimiz. Bunun dışında da yine harçlıkta yetemediğimiz öğrencilerimizin yine ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyoruz. Artık ne kadar katkı gelirse onları tasfiye edeceğiz. Yani 60-70 civarında bekliyoruz.
Efendim şunu da sorayım son olarak kapatmadan. Özellikle bu 11 ayın sultanı Ramazan ayında hayır hasenet ayı, insanların böyle gönül köprüsü kurduğu bir dönem.
Evet.
Yani Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu da çok bu gönül köprüsüne çok fazlaca vücut bulduğu bir alan.
Elhamdülillah.
Peki size ulaşmak isteyen, Ramazan kolisinin yardımında bulunmak isteyen veya maddi aynı yardımda bulunmak isteyenler ne yapmalı efendim?
Bizzat bize başvuracak. Yani velilerimizin dışındakiler de bize gelerek direkt verebilirler. Veya telefon ederler. Biz onlara hesap numarası atarız. Oradan da değerlendirebilirler yani.
Evet. Hedef daha çok insana dokunabilmek.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Yunus Yüksel hocama.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sağ olun, teşekkür, sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet efendim, bugün Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nda özellikle kermes programına katıldık ama zaten sadece kermes işin sembol final kısmı. Onlar sürekli gönül köprüsüne yaptıkları aktivitelerle damga vurmaya devam ediyorlar. Başta Yunus Yüksel müdürümüz olmak üzere bu işte emek sahibi olan tüm öğretmenlere, velilere, öğrencilere katkı sağlayan herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Ve 11 ayın sultanı Ramazan ayında da siz de ya bu camiada, bu bölgede, bu muhitte oturanlar, Etiler, Konuksever, Dutlubahçe, Antalya'nın kalbinde eğer siz de bir gönül köprüsüne yol açmak istiyorsanız yardımlarınızla ve Ramazan kolilerinizle Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu Müdürü idaresine başvurup bir ailenin mutluluğuna tanıklık edebilirsiniz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nda öğrenci velileri de çok büyük katma değer sağlıyor. Okulun düzenlemiş olduğu kermese birkaç cümle onlara da kolay gelsin demek istiyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Nasılsınız?
Tanıyabilir miyiz sizi?
Adım Irina Güneş. İmam Hatip Okulu kızım 6F sınıfında. Bütün okulu katkın adıyla yapıyoruz yani. Gözleme yapıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Hazırlıklarımızı ya tamamladık.
Neler hissediyorsunuz veli olarak buraya?
Mutluyum. Bu tarz etkinlikleri her zaman yapılmasını dilerim. Önümüzde zaten hepinize Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu katkıları her zaman yapılsın dilerim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
İsim nedir? Hoş bulduk.
Fadime Gökdemir.
Fadime abla, neler yapıyorsunuz?
Efendim.
Bugün kermese katkı sağlıyorsunuz.
Evet, arkadaşlar birlikte gözleme yapıyoruz. Kermese bir katkıda bulunalım dedik. Çocuklarımız için yapıyoruz. Yani mutluyuz böyle.
Bak bu yaptığınız katma değerler ihtiyaç sahibi öğrencilere geri katkı olarak dönüyor yani.
Evet.
Bu çok güzel bir mutluluk değil mi?
Hı hı. Evet, kendimizi mutlu hissediyoruz böyle katılım yaptığımız için. Arkadaşlarım da eline sağlık diyorum. Yani okulumuz için elimizden gelen her şeyi yapacağız, yapmaya da hazırız.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
İsim nedir?
Gülsüm Küçük.
Gülsüm abla, sacın üzerine yatırmışsın.
Evet.
Ne yapıyoruz şu an? Gözleme mi yapıyoruz?
Şu an Hamza Taş Ortaokulu adına hayır sahiplerine vermek için gözleme yapıyoruz. Biz okulumuzun adına yapıyoruz. Okulumuz da ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz için hayırda yarışıyoruz. Okul ve veliler adına.
Maşallahınız var. Maşallahınız var.
Teşekkür ediyoruz.
Hepinizin emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Yapmış olduğunuz, çevirdiğiniz her gözleme bir ihtiyaç sahibi çocuğumuza, onun ailesine destek olmuş oluyorsunuz.
Evet, evet. En büyük mutluluk bu zaten. Yani hayırda yarışmak. Biz veliler olarak yarışıyoruz. Okulumuz öğrencilere, ihtiyaç sahibi öğrencileri belirleyip onlara ihtiyaçları doğrultusunda bir şeyler sunaraktan hayırda yarışıyorlar.
Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nun velileri konuşuyor efendim. Çok teşekkür ediyorum Gülsüm ablama.
Ben teşekkür ediyorum.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Emine Altun.
Emine Altun ablam, sen de gözleme çeviriyorsun.
Evet. Evet, aynen.
Neler söylersin abla?
Ben 6F Emre Gökhan'ın annesiyim. Çok mutluyuz böyle bir şeye katıldığımız için.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz size de.
Çok çok teşekkür ederim.
Ramazan bayramınızı da hep
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. İyi Ramazanlar diliyoruz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Ayşe Erdoğan.
İsim nedir? Hoş bulduk. Ayşe Hanım, neler yapıyoruz bugün? Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nun kermesine büyük katkıda bulunuyorsunuz.
Velili... Evet.
Neler hissediyorsunuz?
<clears throat> Yani velilerimizin katkılarıyla şu an burada bir kermeste bulunmaktayız.
Neler var bu tezgahta şu anda?
Tezgahımızda pişi var, ıslak kekimiz var, tiramisümüz var, ıslak kurabiyemiz var, poğaçamız var, elmalı kurabiye, elmalı kurabiye.
Maşallah maşallah. Say say bitmiyor.
Normal. Şam tatlısı vesaire. Gördünüz biraz.
Vesaire gidiyor yani böyle.
Aynen, aynen.
Bunlar hep siz mi yaptınız?
Hayır, velilere söyledik, onlar yaptılar.
Veliler, her veli kendi imkanları.
Kendi elinin yeteneği ve kendi yöresel yeteneğine dayanaraktan bir şeyler yapmaya çalıştılar.
Görüyorsunuz efendim, birlikten güç doğuyor.
Aynen, aynen.
Yani bak burada böyle güzel bir işe, hayra Ev sahipliği yapıyor Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu.
Evet. Her zaman birlikten kuvvet doğar. Keşke her yerde hep birlikte olsak, kuvvetimiz daha güçlü olsa.
Daha güçlü olsun değil mi?
Evet.
Daha çok yüreklere dokunsak diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Burada şimdi burada yapılan kermesle diğer arkadaşımız da söylediği gibi okulumuzda ihtiyacı olan velilerimize, öğrencilerimize katkılarını sunuyorlar. Yani emek, teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Siz de sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Kolaylıklar. Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nun velilerinin herkes karınca kadar ince, herkes bir katkı sağlamış oldu. Ve yoğun da bir trafik var. Hem öğrencilerden hem dışarıdan gelen veliler bu okulun kermesine katma değer sağlamaya çalışıyorlar. Yanımızda bir arkadaşımız daha var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Tanıyabilir miyiz seni?
Ben Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nda memurum. Bugün kermesimize herkes hoş geldi. Hayırlı olur inşallah.
İsim neydi?
Gülay.
Gülay, sen de yine daha önceki kermeste de okulun bütün alanında bir İmam Hatip Ortaokulu'nun memuru olmaktan çok her alanda görüyoruz seni.
Biraz okul 2014 yılında kuruldu. Ben o zaman başladım. Demirbaş sayılırım.
Demirbaş.
O yüzden her yerde ben.
Her yerde sen. Bugün ne yapıyorsun tezgahta?
Her yerde ben. Bugün dönerimiz, satışlarımız var. Döner yapıyoruz.
Döner yapıyorsunuz. Bugün gelen misafirlere döner ikram edeceksiniz.
Evet. Evet.
Siz de katkı sağlıyorsunuz. Yani
İnşallah elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
evet. Gülay'a da çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Kader Demir.
Okul Aile Birliği mi?
Evet, evet,
Sizinki. Kader Hanım, siz de döner tezgahın diğer alanlarında geziyorsunuz, katkı sağlıyorsunuz.
evet.
Neler söylersiniz birkaç cümle kermeste?
Vallahi çok verimli. Allah gelenlerden razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler.
Tam böyle Ramazan'a, Ramakkala, böyle bir hayır işinde, yani bu kermes sıradan bir kermes değil.
Değil, değil.
Yani burada ihtiyaç sahibi öğrencilere gönül köprüsü oluşturan bir kermes.
Evet.
Ya bu işin içinde olmak size nasıl heyecan veriyor mu?
Tabii hem heyecan verici hem gurur verici. Böyle güzel bir şey yapmak hele de 3 ayların içinde çok güzel.
Evet.
Huzur veriyor.
Evet. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Ben bugün Hamza Taş İmam Hatip Ortaokulu'nda öğrencilerin, velilerin ve okul idaresinin yönetimin katkılarıyla düzenlenmiş olan kermese bugün tanıklık ettik. Çok güzel atmosfere, çok güzel görüntülere paylaştık. Cıvıl cıvıl öğrenci sesleri arasından haberimize burada nokta koyuyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen bütün arkadaşlarımız adına Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın.